Şiir niye var? Çok mu lazım?
<laughs> Kesinlikle evet. Çünkü şiir, edebiyatın sanırım en üst segment ortaya koyduğu ürün, tür.
Şaka yapıyor olmalısınız ya.
Evet, kesinlikle öyle.
Ya deli işi değil mi bu aruz vezni? Kim bu ölçü işini soktu şiir? Yani?
Ölçü önemli bir şey. Fransız edebiyatında, Fransız şiirinde de hep ölçüyle yani olmadı artık.
Tamam, çünkü divan şiirini hangimiz anlıyoruz?
Yani serbest tabii ama o dönemin anlatımıydı. Yani aslında bütün yapıtları dönemine göre yargılamak lazım.
Ha, evet.
Şimdi 21. yüzyılın bugünün insanını divan edebiyatını anlamasını, yargılamasını bekleyemeyiz. Çünkü o dönemin koşullarında o bir saray diliydi. Saray da üstünlerin bulunduğu bir yerdi tabii ki.
Yazan kişi hariç başka biri anlayabiliyordu yani.
Ya şimdi tabii çok ilginç konular buralar ama çok da girmek istemem. Çok alanım değil ama şunu söylemek isterim. Sonuçta halk için yazılmadı divan edebiyatı. Halk için Karacaoğlan yazdı, Pir Sultan yazdı.
Dönemin yazarları geniş kitlelere ulaşamıyor, istedikleri şöhreti yakalayamıyorlardı. Bu duruma dertlenen delikanlı antik Çinliler ilk fotokopi aletini icat etti. Bu yeni alet Çin'den Mısır'a, oradan Araplara ve en sonunda da bilinen ilk fotokopici olan Johannes Gensfleisch zur Laden zum Gutenberg'e kadar geldi. Fotokopinin icadı ile birlikte yazarlar imza günlerini duyurabileceklerdi. Rus yazarları neden bir palto almak için bu kadar mücadele verdi? Yani aynı bize benzemiyor mu şu an, para biriktirip palto almaya çalışıyorlar sürekli.
Öyle bakmak lazım aslında. Yazarlarla onlardan çıkan ürünler arasında çok doğrudan bir ilinti yok. Roman yazarından bağımsız bir özgün varlık olur. Yazardan çıktığı andan itibaren artık okurun malıdır. Ama yazar romanı içinde taşır. Çünkü roman yazardan çıkmıştır. Yazarın elinden, kaleminden. O yüzden yazarlar ne kadar kendi aralarında ya da işte bir takım kavramlarla kavga etseler de onun içinden çıkan, elinden çıkan yapıt artık ona ait değildir. Bize, okura aittir. Eleştirmenlere aittir.